Merhaba hanımlar, ben Züleyha Bulut. Kanalıma hoş geldiniz. Böyle küçük bir yelek kenarı tığlayacağım. Tığlarken de ilik açmayı unutmuşum. O yüzden buradan ilik yaparak gideceğim. Onu da sizlerle paylaşayım istedim. Kenar biyesi yapacağım. Tığla keserek geldim. Buradan biye olarak şu şekilde alacağım. Tekrar buradan alıyorum. Yumuşak bir şekilde toplamadan yapabiliriz. Şöyle. Hem kenarını toplamış olacağız, hem düzgün güzel bir görüntüsü olacak. Hem de iliklerini birlikte yapmış olacağız. Buradan da sanki ayrıyeten bir ajur koymuş gibi oluyor. O yüzden özellikle içlerine batarak yapıyorum. Şimdi burada 3 tane ilik kullanacağım. Biraz daha yukarı gideyim. Şimdi 3 tane ilik koyacağız. Tığımız çıktı. 3 ilik koyacağımız için 1, ikisine bir tane kullanacağım. 1, 2, 3, 4 arada boşluk bırakacağım. Tekrar 1, ikisine bir ilik kullanacağım. 1, 2, 3, 4 ara boşluğu var. Şimdi bunun ikisine de yine ilik kullanacağım. Şuradan tekrar alıyorum.
Artık örgüye batmadan kendi dibine batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. 8 tane yaptım. Geri geliyorum şu şekilde. Tekrar kendi dibinden alıyorum. Karşı tarafa batıyorum. İkisini birlikte alıyorum. Tekrar alalım. Bakın 8 tane yaptık. Tekrar geliyorum. Şuradan batıyorum. Buradan karşıya geçiyorum hemen. Şu şekilde birlikte alıyorum yine. Buradan tekrar dibine batıyorum. Aynı işlemi devam ediyorum. 2 3 arada 4 dolgu bırakacağız. Bu da 4. Şimdi 5.'ye geçeceğiz. Bu 5. iliğin kendi aldık. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Tekrar aynı şekilde dönüyoruz. Bu şekilde geliyoruz. Yine kendi dibine batıyoruz. Hemen karşı tarafa geçiyoruz. Bu şekilde alıp önce bir tane çekip sonra ikisini birlikte alıyoruz. Tekrar aynı yere tekrar batıyoruz. Karşı tarafa geçiyoruz. 2 3 4. Aradaki 4 dolgularımız. 4 dolgudan sonra tekrar alıyorum. 5.ye batıyorum. Birleştiriyorum. Buradan 1 2 3 4 5 6 7 8. 8'i tekrar yaptıktan sonra yine aynı şekilde geri dönüyorum. Kendi dibine batıyorum buraya. Bu şekilde alıp ikisini birleştiriyorum. Tekrar yine kendi dibine batıyorum. Karşıya geçip sık iğnemi yapıyorum. Buradan tam köşeye denk geldik. Köşeyi döneceğiz. İliklerimiz oluştu. Bakın. İsterseniz fazla çekip büyük yapabilirsiniz. İsterseniz biraz daha küçük yapmak isterseniz küçük yapabilirsiniz. İlk açmayı unuttuğunuz zaman ideal bir sistem. Buradan yakasını devam edip tığlayacağım. Tabii yanlış tığladım. Şuradan ipi altına alaraktan yürüteceğim. Hem arada kaybolsun hem de orada çirkin bir görüntü olmasın diye. Bu şekilde de yakayı devam edeceğim. Şimdi yakayı devam edip diğer ön tarafında herhangi bir ilik falan yapmayacağımız için buradan tığladığımız gibi örgümüzü bitirelim.